Bugün Tokyo'da ikinci günüm. Burası benim odam. Böyle bir yerde kalıyorum. Berbat bir uyku uyudum. Çünkü sabahın köründe oda arkadaşlarım uyandılar, ışıkları açtılar ve yüksek sesle konuşmaya başladılar. Dedim ki uyuyorum, birazcık sessiz olabilir misiniz? Aa tamam tamam kusura bakma dediler. Daha yüksek sesle konuşmaya başladılar. Bugün erken kalkıp birçok yeri gezmeyi planlıyordum ama onların yüzünden uykum <laughs> mahvoldu. O yüzden öğlene kadar uyudum. Şu an saat 2 ve ben anca hazırlandım, çıkıyorum. Daha az yer gezebileceğim ama olsun. Bugün Tokyo'nun en meşhur yerine gideceğim. Tokyo deyince aklınıza gelen ilk yer. Hani bu yüksek binaların olduğu büyük bir cadde var ya. İnsanlar karşıdan karşıya geçiyor falan. İşte oraya gidiyoruz. Shibuya diye geçiyor.
It's Japan. This is Japan. Hello.
Hello. You Japanese?
Yeah.
Konnichiwa.
こんにちは。日本語喋れる？
I don't speak Japanese. <laughs>
Why? Wait, what?
I'm from Turkey.
Turkey.
Yeah.
Assalamualaikum.
<laughs> Aleykümselam.
YouTuber.
YouTube.
Oh, what your YouTube? Do you learn?
This is my YouTube. Yes.
Oh,
Okay, thank you.
yeah. I'm Ryan. I'm half Japanese.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
Neyse, nerede kaldığımı unuttum ya. Bugün Shibuya'ya gidiyorum. O büyük caddeyi görmeye. Çok heyecanlıyım. Berbat bir uyku geçirdim. Suratım şiş. O yüzden moralim de bozuk ama moralimizi düzeltiyoruz. Çoktan düzeldi bile. Dışarı çıkıp etrafı gördüm, düzeldi bile moralim. Güzel bir gün olacak. Burada eğer toplu taşımayı çok fazla kullanacaksanız bu kartı almanız gerekiyor. Ben bunu Tokyo Station'dan aldım. Bir tane makineden aldım. 500 yen depozito ödüyorsunuz. Geri kalanını ne kadar doldurmak isterseniz o kadar doldurursunuz. Ben 3000 koydum içine. Toplu taşıma burada bir tık pahalı bence. Gerçi Japonya'da her şey çok pahalı. Sömürdü beni Japonya. Ben Japonya'daki istasyonları birazcık karmaşık buldum. Çünkü her seferinde istasyona gittiğimde çıkışı bulmakta çok zorlanıyorum. Özellikle Shinjuku istasyonu çok büyük ve çok fazla çıkış var. Hani öğrenene kadar birazcık zaman geçecek. Her yerde yönlendirmeler olmasına rağmen kaybolma ihtimaliniz yüksek. O yüzden eğer olur da kaybolursanız yalnız değilsiniz. Eğer Hachiko çıkışından çıkarsanız istasyondan çıkar çıkmaz tam karşınızda o meşhur yer.
Şimdi buradan karşıya geçeceğim. Kendimi aşırı turist hissediyorum şu anda. Hachiko'yu izlediniz mi bilmiyorum. Ama izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hachiko'nun heykeli Shibuya'da bulunuyor. Şimdi ben onu bulmaya gideceğim. Benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi. O yüzden heykelin burada olduğunu gördüğüm zaman çok heyecanlandım. Ama tekrar buradan karşıya geçmem gerekiyor. Eğer Hachiko'yu izlemediyseniz çok güzel bir hikayesi var. Bir köpekle bir adamın ilişkisini anlatıyor. Bu adam her gün işe gitmek için Shibuya'dan buradan trene biniyor ve köpek her gün bunu takip ediyor. Her gün adamın işten geleceği saati biliyor ve orada adamı bekliyor istasyonun çıkışında. Hayatının son gününe kadar köpek her gün o adamı bekliyor. Bir gün, filmin sonunu söylemek istemiyorum. <laughs> Buldum. Sorry. Fotoğraf çekilmemeye karar verdim. Çünkü hem çok sıra var, aşırı uzun bir sıra var. Hem de biraz cringe geldi. Bu kim bilmiyorum. Şimdi Shibuya'da biraz yürüyorum. Burası bayağı bir alışveriş bölgesi. Bir sürü mağaza falan var. Türk bayrağı gördüm. Burada bir yarım saat yürüdükten sonra size şu öneride bulunabilirim. Eğer otel bakıyorsanız Shibuya bölgesinde kalmanıza gerek yok. Burası en merkezi yeri evet ama hani bir saat falan yürüseniz zaten yapılacak şeyler bitiyor burada. Başka yapacak bir şey yok. Ve burada oteller aşırı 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 pahalı. O yüzden otelinizi buradan seçmeyin. Başka bir yerde kalın, daha uygun fiyata kalın. Hem görülecek yerlere daha yakın olursunuz hem de Shibuya'ya gelmek isterseniz atlayın bir trene gelin. Şimdi Nintendo ve Pokemon Center'a gidiyorum. Çocukken her gün izliyordum. Hatta hala izliyorum. Eminim içerisi turist dolu olacak. Keyif alamayacağım ama olsun. Görmek istiyorum.
Benim favori karakterim kim bilmek ister misiniz? Çok klasik olacak ama. <laughs> Tabii ki Pikachu. Çok tatlılar ya. Keşke çocuk olsaydım da anneme veya babama aldırabilseydim bundan bir şey. Kendi paramla alamıyorum çünkü. Olsun, zaten çantamda yer yok diye kendimi avutabilirim. Sonra Nintendo'ya geldim. Burası Pokemon Center kadar beni heyecanlandırmadı. Belki de burada benim çok ilgimi çeken bir karakter olmadığı için olabilir. Ama burada böyle interaktif oyunlar falan var. Birçok karakterin ürünlerini de bulabilirsiniz. Hani ilginizi çekmese bile bence yine de görülmeye değer. Yine aynı katta Jump Shop var. Burası manga ve anime ürünlerinin satıldığı bir yer. Burası beni gerçekten heyecanlandırdı çünkü anime izlemeyi çok seviyorum. Hemen içeri girip favori animemin ürünlerini aramaya başladım ama pek bir şey bulamadım tabii ki. Çünkü çok büyük bir mağaza değil. Hani sınırlı sayıda ürün var ve sadece en popüler animelerin ürünlerini satıyorlar. Mario Kart arabaları var. Bunu görmeniz lazım. Ben daha önce bunu internette okumuştum. Bu Mario Kart arabalarını sürmek için uluslararası bir sürücü belgenizin olması lazımmış. Ben denemeyi çok isterdim ama maalesef deneyemiyorum. Eğer sizin böyle bir sürücü belgeniz varsa buradayken mutlaka deneyin. Eğer akşam sürülebiliyorsa bence akşam çok çok daha eğlenceli olur. Bugün akşama kadar hiçbir şey yemediğim için bir tık pahalı bir yemek yiyebilirim diye düşündüm. Çünkü sanırım bugün yiyeceğim tek yemek olacak. Afuri diye bir restoran var. Buranın yorumları çok iyiydi. Çok fazla yorum vardı. Çok önerildiği için denemek istedim. Burada yine içeri girince ekrandan sipariş veriyorsunuz. Japonlar gerçekten iletişim kurmayı sevmiyorlar. Hani iletişim kurmadan sipariş vermenin yolunu bulmuşlar. Burası böyle tam Japon tarzı bir restoran. Küçücük ve herkes yan yana oturuyor. Ama bu yüzden içeride konuşamadım tabii ki. O yüzden bu kısımlar birazcık sessiz geçti.
ヴィーガンラーメンでございます。
Arigatou gozaimasu.
ゆっくりどうぞ。
Peki. Şimdi yorumu yapabilirim. İçeride çok konuşamadım, utandım çünkü. Ramen bayağı güzeldi. Ama hani aklımı başımdan alacak kadar da güzel bir ramen değil. Eğer bütçeniz kısıtlıysa çok da zorunlu değil. 1000 yenin altına birçok yerde ramen bulabilirsiniz. Hem de buna eşdeğer bir ramen bulursunuz yani. Paranız varsa mutlaka deneyin. Gerçekten güzel.
Sonra bu Shibuya yaya geçidini yüksek bir yerden görmek için bir binanın en üst katındaki terasa çıkmaya karar verdim. Magnet'in en üstüne çıkarsanız orada güzel bir manzara varmış. Ben oraya gittim ama maalesef bu parayı asla ödeyemem. O yüzden bir alt kata indim. Dream Capsule diye bir mağaza var. Bu mağazanın içine girdiğinizde burada bir tane pencere bulacaksınız. O pencereden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz.
Bugünlük benden bu kadar. Şimdi eve gideceğim, birazcık dinleneceğim. Yarın çok erken kalkıp bütün gün gezmem lazım. Bugün geç başladım ama gayet iyi vakit geçirdim. O zaman yarın görüşürüz. Bye bye. Ben şimdi şeyi düşünüyorum. Bu kadar insanın içinde ben metroya nasıl bineceğim? Şuraya bakın. Bunların hepsi metroya gidiyor. Hepsi. Ah!
Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki pazar yeni bir video ile tekrar geleceğim. Eğer yakın zamanda Japonya'ya gezi planlıyorsanız sizin için 27 sayfalık aşırı ayrıntılı bir Japonya gezi planı hazırladım. Bunun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.